Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT soru çözümlerimize kesmeden devam ediyoruz. Genel denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 36. genel denememize. Bunun için oynatma listesi oluşturmuşum. Mutlaka göz atıyorsunuz. AYT ve TYT denemeleri oynatma listesinde sizleri hazır bir durumda bekliyor. Mutlaka göz atıyorsunuz. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. İlk sorumuz uygarlık tarihi ile ilgili. Hadi bakalım. Sorumuz şu şekilde. Uygarlıklar ve özellikleri. Aşağıda verilen uygarlık özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İbraniler ilahi dine inanan ilk toplumdur. Bunlar kavim dini olarak benimsedikleri için evrensel bir nitelik taşımamıştır, değil mi? Musevilikten bahsedilmiş, Yahudilikten bahsedilmiş. Fenikeliler yazıyı icat eden ilk uygarlık mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kalsın. Mısırlılar güneş yılına dayalı takvimi bulan uygarlıktır. Biliyorsunuz ki güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık Mısırlılar iken ay yılı esaslı takvimi bulan uygarlık Sümerlerdi. Doğrudur. Hititler anallar sayesinde objektif tarih yazıcılığını başlatan ilk topluluk olarak bilinir. Biliyorsunuz ki tarih yazıcılığını tarafsız bir şekilde yazıyorlardı. Tanrılarına hesap vereceklerinden korktukları için. Frigler fable hikayelerinin ilk örneklerini veren topluluktu. Ne demekti fable? Hayvanları konuşturma sanatıydı, değil mi? Fable'la beraber fibulayı da unutmayın. Fibula ne demekti? Çengelli iğne demekti. Ancak Fenikeliler yazıyı değil alfabeyi dünya tarihine kazandırmışlardır. Yazıyı icat eden Sümerlerdir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Geldik İslamiyet öncesi Türk tarihine. Yukarıda verilenlerden hangisi töre ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Töre önemli arkadaşlarım. Töre önemli. Töre Türklerin örf, adet ve geleneklerinden oluşur mu? Oluşur. Türk İslam devletlerinde de bunu görebilmekteyiz. Töre ülke yönetiminde kanun olarak uygulanır. Töreye Hakan dahi herkes uymak zorundadır. Töre eşitlik ve adaleti emreder. Törenin değişmez kuralları eşitlik ve adalettir. Doğrudur. Töre hükümleri kesinlikle değiştirilemez mi? Bunu bir bırakalım. Hakan ve kurultay üyeleri töreye uymak zorundadır. Burada kanun üstünlüğünden bahsedilmiş. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Töre değiştirilebilir arkadaşlar. Okey. Gelelim İslam tarihine. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Aşağıdakilerden hangisi Emevi Devleti'nin yıkılma sebeplerinden biri değildir? Emeviler oldukça güçlü bir devletti arkadaşlarım. Ancak yıkılmalarına ortam hazırlayan bazı gelişmeler yaşandı. Halifeliği saltanata dönüştürdüler. Eğer halifeliği siz saltanata dönüştürürseniz tepki toplarsınız. Bizans kültürünün etkisi altında bunu bırakalım. Devletin önemli görevlerine Emevi ailesinden gelenlerin getir... Ne diyor lan bu?
Neyse, kendi soyundan kişileri getiriyorlardı. Bu durumda halk tarafından hoş karşılanmıyordu. Tamamdır. Şiilerin halifeliği ele geçirme çabası içine girmesi yine önemli bir etken olmuştur. Özellikle Kerbela olayından sonra Şialık ortaya çıkmıştı. Merkezi otoritenin denetim gücünü kaybetmesi, sınırlar genişleyince artık Emeviler kontrol altında tutamadılar. Bizans kültürünün etkisinin altında kalınması olumlu bir gelişmedir arkadaşlarım. Çünkü Emeviler döneminde biliyorsunuz ki oldukça önemli gelişmeler yaşanmıştı. Bu durum olumsuz bir sonuç olarak değerlendirilemez. Cevabımız B şıkkıdır. Ancak Emevilerin yıkılma sürecine girmesinde etkili olan savaş Puvatya Savaşı'dır. Bunu da unutmayın. Ekstra bilgi. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapalım. Bu bilgilere göre Alaaddin Keykubat dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Alaaddin Keykubat döneminde Kırım'ın Sudak Limanı fethedilmiş. Alanya alınarak burada bir tersane açılmış. Mengücekler Beyliği ortadan kaldırılmıştır. Şimdi İpek Yolu'nun kontrolü altına alınmak istendiğine. Doğru mu? Doğru. İpek Yolu nereden başlıyordu? Çin'den başlayıp Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru geliyordu. Kırım nerede? Karadeniz'de. Donanmanın deniz aşırı sefer yapabilecek güçte olduğuna, o yüzden Sudak Limanı alındı arkadaşlarım. Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'nin, bunu bırakalım. Devletin doğu sınırının güvence altına almak istediğini, Mengücekler nerede kurulmuştu? Erzincan. Mengüceklere son vereceksin ki doğu sınırını güvenlik altına alacaksın. Denizcilik alanındaki ihtiyaçların giderilmesine yönelik faaliyetler tersane açılması olacaktır. Ancak Türk Siyasi Birliği'nin sağlandığı ile alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. Ya şöyle bir durum var. Doğru. Mengüceklere son verilmesiyle Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda çalışma yapılmış. Yani birliğin sağlandığıyla sağlanmadığıyla alakalı, sağlanıp sağlanmadığıyla alakalı bir tez ortaya atamayız, yorum yapamayız. Tamam. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle. 1. Murat döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kurulması aşağıdakilerden hangisini doğrular nitelikte değildir? Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Ancak 1. Murat merkez ordusunu devreye koymak istedi. Yani sabit bir ordu istedi. Tamam. Gayrimüslim nüfustan yararlanmak. Yeniçeriler devşirme kökenlidir. Askeri alanda yeni yapılanmalara gidildiğinin, yaya ve müsellem yerine bunlar geldi. Hazine giderleri artacak mı? Artacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne alaka ya? Çünkü Yeniçeriler 3 ayda bir maaş alıyorlar canlarım. Ulufe. Ülke sınırlarını genişletecek çalışmalar yapıldığına, düzenli sabit bir ordu kuracaksın ki ne yapacaksın? Sınırları genişleteceksin. Askeri teşkilatlanmada İslamiyet öncesi dönemden etkilendiğine ne alaka lan? İslamiyet öncesi Türk devletlerinde bir kere ordu millet anlayışı var.
Değil mi? Hadi Türk İslam devletleri deseydi, Karahanlılar, Gazneliler deseydi anlardık. Ama İslamiyet öncesi yok yok. Geldik diğer sorumuza. Şöyle tamamdır. Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisinde birincideki olayın ikincideki olaya ortam hazırladığı savunulamaz? Kırım'ın fethedilmesi, Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi. Fatih Sultan Mehmet Han. Ortodoksların himaye edilmesi, Balkan fetihlerinin kolaylaşması. Fatih Sultan Mehmet o kadar akıllı ki bakın, Ortodokslar kendi yanına çekiyor, fetihleri de kolayca yapıyor. Çünkü Katolik ve Ortodokslar birleşemiyor burada. Sahn-ı Seman Medresesi, devletin yönetici ihtiyacının bir bölümünün karşılanması. Sahn-ı Seman Medresesi'ndeki öğretmen kimdi biliyor musunuz? Tabii ki Ali Kuşçu'ydu. Devşirme sisteminin etkin hale getirilmesi, merkezi otorite güçlenecek. Merkezi otorite güçlenecek devşirme sistemiyle arkadaşlarım. Çünkü Türklerin etkinliği burada kırılıyor. Kanunname-i Ali Osman'ın hazırlanması, Osmanlı padişahlarının mutlak gücünün sınırlandırılması. Hayır, tam tersi bir durumdur. Kanunname-i Ali Osman padişahın yetkilerini genişletmiştir. İlk sınırlama ne zamandı? İlk sınırlama senedi ittifaktı. Okey. Sığıyor mu? Sığmıyor. Yazı yazı değil zaten. Cevabımız E şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisi zımmi olarak adlandırılan grubun içinde gösterilemez? Zımmi ne demekti? Gayrimüslim halk demekti değil mi? Acemler, Sırplar, Rumlar, Ermeniler, Bulgarlar. Gayrimüslim, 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 gayrimüslim. Ancak Acemler İranlılardır arkadaşlarım. Müslümanlardır. Şimdi Acemler İran, Avusturyalılara verilen isim ise neydi? Avusturya ne deniliyordu? Nemçe deniliyordu. Anlaştık mı? Bu da ekstra bilgi olsun. İnşallah işinize yarar. Geldik diğer sorumuza. İki gözümün çiçekleri. Aşağıdakilerden hangisi ikinci meşrutiyetin ilan edilmesinde etkili olan bir gelişme değildir? Aha, İttihat ve Terakki ikinci meşrutiyeti en sonunda ilan ettirdi. İkinci Abdülhamit'in yetkileri bir kez daha kısıtlandı. 31 Mart vakasından sonra 2. Abdülhamit Han tahttan indirildi. Rusya'nın Balkanlarda etkinliğini arttırmaya başlaması, Reval görüşmelerinde İngilizlerle bir araya geliyorlar. Makedonya topraklarında ıslahat yapmak için İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskısı. Ne demiştik? Birinci meşrutiyet Jön Türkler, ikinci meşrutiyet İttihat ve Terakki. Unutmayın. Devletin siyasi varlığının devam ettirilmek istenmesi. Ruslar ve İngilizler bir araya gelince ikinci meşrutiyet otomatikmen ilan edilmek durumunda kaldı. Padişahın yönetimdeki etkinliğinden rahatsız olması 2. Abdülhamit'i istemiyorlardı arkadaşlarım. Çünkü 2. Abdülhamit onların başına bela olmuştu. Çünkü çok akıllıydı. Çok ama çok akıllıydı. Devleti 33 yıl ayakta tutmayı başarmıştı. E şıkkı saltanat sisteminin kaldırılıp yerine milli iradenin getirilmek istenmesiyle alakalı bir şey yoktur. Sadece meclis üstünlüğünden bahsedilecektir. Ki saltanat 1922 yılında kaldırılacaktı. İttihat ve Terakki'nin de böyle bir düşüncesi şu anda olmaz, olamaz. Geldik diğer sorumuza.
Birinci Dünya Savaşı sonucunda imzalanan yukarıdaki antlaşmalardan hangisi imzalandığı halde yürürlüğe girmemiştir? Şimdi Saint Germain Avusturya ile imzalandı değil mi? Tamam, yürürlüğe girdi. Trianon Macarlarla imzalandı, yürürlüğe girdi. Neuilly Bulgarlarla imzalandı, yürürlüğe girdi. Versay Almanlarla imzalandı, yürürlüğe girdi. Ancak sonraki dönemlerde bizleri 2. Dünya Savaşı bekliyor. Aman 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 aman. Sevr Antlaşması imzalandı. Ancak meclisin onayından geçmediği için ve Saltanat Şurası tarafından imzalandığı için geçersiz bir antlaşmaydı. Milli mücadele başarıyla sonuçlandıktan sonra Sevr Antlaşması yerine Lozan Barış Antlaşması gelmiştir. Kayıtlara Ölü Doğan Antlaşma olarak da geçmektedir. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Bakın burada püf noktayı ben vereceğim sizlere arkadaşlarım. Ve böyle bir soruyla karşılaşacaksınız. Mutlaka karşılaşacaksınız. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın aşağıda verilen maddelerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin hukuken yok sayıldığının göstergesidir? Şimdi bir devlet hukuken nasıl sona erer? Merkezini almışsan sona erer. Devletin merkezini sen almışsan bu devlet artık hukuken sona ermiştir. İşgal etmişsen fiilen sona ermiştir. Bakalım böyle bir şey var mı? Yunanlılar Doğu Trakya'yı boşaltacaklar ve bu toprakların yönetimi Büyük Millet Meclisi'ne devredilecek. Burada hukuki bir dayanak yok. Tamam, Doğu Trakya savaş yapılmadan kazanıldı. İstanbul, Boğazlar ve çevresinin yönetimi Büyük Millet Meclisi'ne bırakılacak. İstanbul bizim merkezimiz mi? Merkezimiz. Cevabımıza ulaştık. Türk ordusu barış imzalanana kadar Çanakkale ve Kocaeli Yarımadası'nda çizilecek hatta bekleyecektir. Daha bekleyecek. Her an her şey olabilir. Değil mi? 14 Ekim'i 15 Ekim'e bağlayan gece her türlü silahlı çatışma sona erdirilecektir. Sıcak çatışma dönemi burada sona eriyor. Tamam. Yunanlılar 15 gün içerisinde Meriç Nehri'ne kadar çekilecektir. Yunanlılar artık yenilgiyi kabullenecektir. Buradaki cevabımız B şıkkı. Ekstra bilgiler vereyim sizlere. Osmanlı Devleti Mudanya Ateşkes Antlaşması ile hukuken sona ermiştir. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması ile fiilen sona ermiştir. Ve saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti tamamen sona ermiştir. Bir kez daha tekrarlıyorum. Mondros ile fiilen, Mudanya ile hukuken, saltanatın kaldırılması ile tamamen sona ermiştir. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.